Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beş yıl önceye gideceğiz. Elimizde bir ev parası olacak. Bunu da yatırım için değerlendireceğiz. Tüm yatırım araçlarına yatırım yapacağız. Sonuçları karşılaştıracağız. Mükemmel keyifli bir video sizi bekliyor. Hazır olun diyorum. Ee, öncelikle kanala olan ilginiz beni çok mutlu ediyor. Onu söylemek isterim. Sizin istekleriniz doğrultusunda hareket etmeyi ben çok seviyorum. Ancak bazı istekler var. Ee, şu hisse ne olur, bu hisse ne olur diye. Ee, onlara cevap veremem. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ee, takip etmediğim onca hisse, fon vesaire şeyler soruyorsunuz. Bir kere hepsine dönüş yapmam mümkün değil. Buna bir zaman ayırmam lazım. Bu da mümkün değil. Bir de dediğim gibi bilmiyorum, takip etmiyorum. Size yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ancak e, bunu şöyle çözüyorum. Biliyorsunuz bir e-kitap çıkarttım, yazdım. Finansal okuryazarlık için üç yüz sayfalık finansal başarı rehberi adında bir e-kitap. O kitabı alanlara özel kitabın içinde bir mail adresi var. Oradan benimle iletişime geçebiliyorsunuz birebir. Ben de size dönüş yapıyorum. Karşılıklı fikir alışverişi yapıyoruz. Eğer böyle birebir görüşmek ve fikir alışverişi yapmak isterseniz e-kitabımı inceleyebilir ve indirimli şekilde şu an satın alabilirsiniz. Kitap linki açıklamalarda en üstte. Hem kitabı okuyarak sağlam bir finansal okuryazar olacaksınız, hem de benimle iletişime geçip istediğiniz soruyu sorabileceksiniz. Şimdi destek için kanala abone olduysanız, videoyu da beğendiyseniz gelin hadi bu yatırım araçları neymiş, ne vermişiz, ne almışız hepsine bakalım. Öncelikle bir ev parasıyla başladığımızı söylemiştim size. iki bin on dokuz yılında elimizde beş yüz bin T L var. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Tüm senaryolara tek tek bakacağız ve bir yatırım var ki parayı yüze katlamış. Dikkatle izleyin, hepsini göstereceğim size. Şimdi ilk olarak dolarla başlayalım. iki Ocak iki bin on dokuzda dolar kuru beş lira otuz üç kuruşmuş. beş yüz bin T L ile dolar aldık diyelim. Toplam doksan üç bin sekiz yüz sekiz dolarımız oluyormuş. Güncel olarak dolar kuru şu an otuz bir lira seksen, seksen beş kuruş. Dolarımızın T L karşılığı o zaman iki milyon dokuz yüz seksen yedi bin T L oluyormuş. altı katlık bir artış olmuş. Dolarımız aynı ama değişiklik yok tabii ki. Şimdi altın alsaydık ne oluyormuş ona bakalım. iki bin on dokuz yılında gram altın iki yüz yirmi T L'ymiş. beş yüz bin T L yatırım yapsaydık elimizde iki bin iki yüz yetmiş üç adet gram altın oluyormuş. Bugün gram altın iki bin iki yüz otuz üç T L. O zaman güncel değerimiz beş milyon yetmiş beş bin T L yapıyor. Dolar cinsinden de yüz elli dokuz bin üç yüz kırk dolar oluyormuş. Bakın doksan üç bin sekiz yüz dolarımız vardı. yüz elli dokuz bin üç yüz kırk dolar oluyor. Buradan da anlaşıldığı üzere bunu daha önce de anlatmıştım ben size. Eğer dolar mı altın mı kararsız kalıyorsanız, ki bence ikisi de uzun vade yatırım için uygun değil, yine de altını seçmek en doğrusu olacaktır. Çünkü altın dolar bazında değerlendirilir. Dolar artınca otomatik olarak altın da artar. Bir de, e, altın ons bazında artınca daha çok artar. Şimdi gelin İstanbul Maltepe'ye gidelim ve orada bir apartman dairesinin iki bin on dokuz yılındaki fiyatına bakalım.
Bu da bizim diğer yatırım alternatiflerimizden bir tanesi oluyor. Ev alacağız mesela. Bakalım Maltepe'ye gidelim. üç artı bir dairenin fiyatı beş yüz bin T L'ymiş. Burada bir siteden buldum ben. Size de gösteriyorum. Onu aldığımızı düşünelim. Kiraya veriyoruz ama kirayı şimdi ben burada dahil etmeyeceğim. Biz aldık bu evi. Şimdi iki bin yirmi dört yılı oldu. Ev fiyatlarına bakalım. Ben sarı siteden Maltepe'de iki bin on sekiz yılında yapılmış bir üç artı bir evi baz aldım. Hem de dubleks bir ev. Apartman içinde bu ev. Dubleks. Ee, siz de görüyorsunuz zaten şu an. Gördüğünüz gibi beş buçuk milyon T L denmiş. Ev beş yılda on bir kat gitmiş. Ee, ki şöyle bir şey var. Bu bir iki yılda ciddi arttı ev fiyatları. Herkes evin çok kazandığını, çok güzel para yaptığını söylüyor. Ben katılmıyorum. Aslında kısmen katılmıyorum. Ev işi cidden garantidir. Banka da aynı şekilde size destek verir. Hiçbir şey için kredi vermez ama ben ev alacağım dediğinizde hemen bire sekiz dokuz oranında krediler verirler bankalar. on yıl on beş yılda da ödersiniz. E, şöyle bir güzelliği var. Dediğim gibi kaldıraç kullandırıyorlar. Yani siz üç yüz bin T L verdiğinizde banka sizin paranızı üç milyona denkleştiriyor. Yani iki nokta yedi milyon kredi veriyor. Bir ev sahibi oluyorsunuz. Ev orada fiziksel olarak duruyor. Tapusu da sizin üstünüze. İşte böyle bir imkan. Başka bir yatırım aracında yok. Ee, bunu da iki yıl önce çok güzel değerlendirdi millet. yüz bine, iki yüz bine bir artı bir evleri krediyle kapattılar, ucuz krediyle. Ee, bir de bir on kaldıraç kullandılar. Malı götürdüler. Ama bunun dönemleri var. Ucuz kredi bulmak önemli. Ee, ben yine de ev olayını sadece belli zamanlarda doğru buluyorum, e, yatırım için. Onun dışında asla düşünmem. Zaten gördüğünüz gibi on bir kat gitmiş. Ee, yani o yüzden çok fazla değerlendirmem, yani düşünmem. Benim zaten bir evim de yok. Yani yatırım için düşünmem bu arada, onu da söyleyeyim. Yani, e, kirada oturuyorsunuzdur, artık eve çıkmak gerekiyordur. Tabii ki o ayrı bir şey ama ikinci bir ev olarak asla düşünmem. Şimdi gelin yatırım fonlarına bakalım. Bir de orada, e, neler oluyormuş ona bakalım. Orada da aslında güzel fonlar var baktığımızda. Görüyorsunuz zaten şu an en iyisi otuz kat gitmiş. Orada da aslında en iyisini bulmak önemli. E, her zaman en iyisini bulamayacağımız için ortalama olarak değerlendirmek lazım. Bakın altıncı sıradan sonra zaten on yedi on sekiz katlar geliyor. En fazla on yedi on sekiz kat gitmiş. E, o yüzden ben ortalama olarak on beş kat diye değerlendiriyorum fonları. Yani ortalama olarak bulursunuz. Zaten hiçbir şey bilmiyorsanız fonlardan bir sebep, sepet yapıp, e, alımları yapmak akıllıca olacaktır. Uzun vadede hisse senetleri her zaman en çok kazandıran olmuştur. Fon içinde böyle fonları alırsınız ufak ufak ya da toplu paranızla. E, beş yıl sonra on yıl sonra ciddi paralar kazanırsınız. Şimdi geldik aslında en çok getiriyi elde edeceğiniz iki yatırım aracından birine. Nedir o? Arsa, yani toprak yatırımı, üretimi olmayan bir şey, devamı yok. Çok önemli bu. Bir de araştırıp güzel noktalardan büyük araziler kapatırsanız çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi böyle bir tweet buldum ben. Sanırım bu kişi emlak yatırım uzmanı, emlakçılık yapıyor. İsmini gizledim, göstermedim.
beş yıl önce Çatalca'da yapılan bir araştırmaya göre beş yıldan bugüne ortalama otuz kat gitmiş Çatalca'daki arsalar. O gün beş yüz bin T L yatırımla arsa alsaymışız bugün on beş milyonluk bir servetimiz olurmuş. Arsalar böyle işte. E, getirisi olmaz, nakit akışı sağlamaz ama uzun vadede çok ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. E, doğru yerde, doğru zamanda ve uygun fiyata alırsanız tabii. E, her zaman bir şekilde bir yerlerde toprak yatırımı yapmanın önemli olduğunu düşünüyorum ben. Misal iki bin on dokuzda beş yüz bin T L varsa bence bunun yüz elli, yüz elli bin T L'siyle, yüz bin T L'siyle toprak yatırımı yapılabilirdi. Portföy belli bir noktaya gelince mutlaka yüzde onuyla yüzde yirmisiyle toprak yatırımı yapılmalı. E, bence önemli bir durum. E, devamı olmadığı için de uzun süre bekletilirse, e, ciddi kazançlar elde edilebiliyor. Şimdi geldik diğer en çok kazandıran yatırım aracımıza. E, o da nedir? Hisse senetleri, temettü veren şirketler. Burada beş yüz bin T L'miz ile beş şirket belirledim. Hepsine yüzer bin T L yatırım yaptığımızda durum ne oluyor? Dolar bazında, T L bazında hepsine bakacağız. Şimdi burada öyle bir hisse var ki yüz kat gitmiş. Demiştim ya size yüz kat giden bir şey var diye. O buradaki hisselerden biri. Onu şöyle değerlendirdim. Hem onu alarak beş şirket yaptım. Hem de onu almadan onun yerine başka bir şirket ekleyerek ortalama bir getiri elde edip onu değerlendirdim. Neden? Çünkü şimdi, e, belli zaten gittiğini biliyoruz bu şirketin. E, gittiğini bu kadar çok fazla. Portföyü manipüle etmesin diye, e, böyle de söylenmesin diye, manipüle ediyorsun portföyü işte hani onu koydun o yüzden bu kadar çok fazla oldu demesinler diye her iki şekilde de değerlendirdim. O şekilde göstereceğim size. E, şimdi isterseniz, e, Froto ile Ford Otosan'la başlayalım. İlk şirketimiz Ford Otosan. Şimdi Ford'a iki bin on dokuz yılında yüz bin T L yatırdığımızda ve her yıl gelen temettüleri de Ford'a yeniden yatırdığımızda toplam iki bin altı yüz yirmi dokuz lotumuz oluyormuş. E, ve güncel portföy değerimiz de iki milyon dokuz yüz on sekiz bin T L yapıyormuş. Şu anki güncel portföy değeri. Dolar bazına baktığımızda da doksan bir bin dört yüz yirmi dört dolar yapıyormuş. Yani biz, e, beş yüz bin T L ile o zaman dolar alsaymışız, e, zaten ne oluyordu bizim dolarımız? doksan üç bin sekiz yüz sekiz dolar oluyordu. Bunun sadece yüz bin T L'siyle Ford Otosan, Ford hissesi aldığımızda güncel portföyümüz doksan bir bin dört yüz yirmi dört dolar oluyor. Bir de bu yıl temettü verecek, onu da açıkladı biliyorsunuz. otuz sekiz lira doksan yedi kuruş lot başına temettü verecek. Alınacak temettü yüz iki bin dört yüz elli iki lira. Yani yüz bin T L beş yıl önce yatırmıştık. Bugün kat ve kat fazlasını alıyoruz ki önceki yıllarda da aldık, onları yatırdık. Ee, şu an alacağımız para yüz iki bin dört yüz elli iki T L'ymiş. Sırada Enerjisa var. yüz bin T L Enerjisa'ya iki bin on dokuz yılında yatırım yaptığımızda, e, temettüleri de tekrardan yatırdığımızda yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi lotumuz oluyormuş. Güncel portföy değerimiz şu an bir milyon yedi yüz seksen altı bin T L yapıyormuş. E, dolar cinsinden de elli beş bin dokuz yüz altmış beş dolar yapıyormuş. E, o da temettü açıkladı. iki lira elli bir kuruş. E, alacağımız temettü de bu yıl yetmiş iki bin T L yapıyormuş.
Geldik Ereğli'ye. Ee, Ereğli'ye yüz bin T L iki bin on dokuz yılında yatırım yapsaydık ve gelen temettülerle tekrardan Ereğli'ye yatırsaydık yirmi bin dokuz yüz kırk lotumuz oluyormuş. Ee, güncel portföy değerimiz de dokuz yüz altmış bir bin T L yapıyormuş. Ee, dolar cinsinden değeri de otuz bin yüz on bir dolar yapıyormuş. Ee, temettü açıkladı, o da sıfır nokta kırk beş T L, yani kırk beş kuruş diyelim biz ona. E, dokuz bin dört yüz yirmi üç T L'de bu yıl temettü alacakmışız. E, işte burada aslında portföy yapmanın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Ereğli her ne kadar geçen yıllarda daha güzel temettü verse de ve çok ciddi yükselişler gösterse de bu bir iki yılda bu kadar yükseliş gösteremedi ve gördüğünüz gibi hem T L olarak hem dolar olarak çok ciddi geri, geride kaldı yani. Temettüde de görüyorsunuz zaten. Ama ileriki dönemlerde tabii ki böyle olacak. O zaman ne olacak? Belki Ereğli çok ciddi temettü verecek. Enerjisa bu sefer çok güzel temettü vermeyecek. E, bu bir denge meselesi. Herkesin bir dönemi var. O yüzden portföy yapmak çok önemli. Bunu da burada araya sıkıştırmış olayım. Şimdi geldik dördüncü hissemize, Türk Traktör. E, iki bin on dokuz yılında yüz bin T L yatırım yapsaydık yedi bin kırk altı lotumuz oluyormuş. Temettüleri de geri yatırdığımız için. E, güncel portföy değerimiz altı milyon üç yüz altmış iki bin T L yapıyormuş. Dolar cinsinden baktığımızda iki yüz bin dolar yapıyor artık. Ve o da, e, elli altı lira altmış altı kuruşluk bir temettü, e, ödeme kararı verdi. iki bin yirmi dört yılında alacağımız temettü dört yüz bin T L. Bakın dört yüz bin T L. Çok ciddi bir şekilde, e, getiri elde ediyoruz artık beş yılın sonunda. E, görüyorsunuz zaten muazzam ya, gerçekten muazzam. E, hisse senetleri ve temettü veren şirketler bambaşka. Şimdi geldik o yüz kat giden hisseye. E, nedir o? İş Menkul Değerler, İşmen. E, iki bin on dokuz yılında yüz bin T L eğer, e, yatırım yapsaydık İşmen'e ve gelen temettüleri de tekrardan geri yatırsaydık iki yüz yetmiş dokuz bin yüz on sekiz lotumuz oluyormuş. Güncel portföy değerimiz de on milyon dört yüz bin T L yapıyormuş. Dolar cinsinden baktığımızda da üç yüz yirmi beş bin sekiz yüz yirmi dolar. Bakar mısınız şunlara ya? Yani hani müthiş bir şey. E, temettü açıklamadı henüz. Son, e, bilançosu gelmedi. Ancak son bilançosunu tahmin ettiğimizde ve hesaplamalarımızı yaptığımızda ortalama olarak iki buçuk T L civarında bir temettü dağıtabilir öngörüsüyle ben devam ediyorum. Alınacak temettü sadece İşmen'den altı yüz doksan yedi bin yedi yüz doksan beş T L. Yani yok ya böyle bir şey. Yani müthiş bir şey gerçekten. Ee, muazzam bir getiri, muazzam bir temettü. Ee, inşallah diğer şirketlerimizde böyle olur. Ee, gerçekten eğer bunu bu şekilde devam ettiren varsa da helal olsun. Bol kazançlar dileyim. Doya doya yesin. Ee, durum böyle. Şimdi onun alternatifi olarak diğer bir şirket, eğer bunu almasaydık, başka bir şirket alsaydık ne oluyormuş ona bakacağız. Orada da Tüpraş, e, devreye giriyor. yüz bin T L Tüpraş hissesi iki bin on dokuz yılında alsaydık ve gelen temettüleri de geri yatırsaydık yedi bin beş yüz on lotumuz oluyormuş. Güncel portföy değeri de bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin T L yapıyormuş. Dolar cinsinden baktığımızda da kırk bin dolar yapıyor.
E, iki bin yirmi dört yılı için dokuz lira otuz dört kuruşluk bir temettü ödeme kararı aldı. İlk parti olduğunu düşünüyorum. İkinci partisini de verecektir. Yani iki, e, taksit halinde ödeyecektir. Ama dokuz lira otuz dört kuruş olarak alırsak yetmiş bin T L'de, e, Tüpraş'tan alacağız temettü. Şimdi şöyle bir baktığımızda eğer, e, iş menkul değerleri dahil etmezsek portföyümüz, e, on üç milyon üç yüz altı bin T L yapıyor. Yani yirmi altı yirmi yedi kat civarında falan gitmiş oluyor portföyümüz toplamda. Eğer İşmen'i dahil edersek, Tüpraş'ı çıkartırsak, e, o zaman da yirmi iki milyon dört yüz yirmi sekiz bin T L yapıyor. E, o zaman da işte zaten gerçekten ciddi bir getiri elde ediyoruz. kırk kat civarında bir getirimiz var. Muazzam. Yani gerçekten muazzam. Dolar cinsinden bakarsak da eğer İşmen'i dahil etmezsek dört yüz on altı bin dolarımız oluyor. İşmen'i dahil edip Tüpraş'ı çıkartırsak da yedi yüz iki bin dolarımız oluyormuş. Ee, şöyle temettü olarak da bakalım. Temettü olarak baktığımızda da eğer iş menkul değerleri almayıp Tüpraş alırsak beş hisse üzerinden altı yüz elli üç bin T L'lik bir temettü alacağız bu yıl. Ee, eğer İşmen'i dahil edersek, Tüpraş'ı çıkartırsak da bir milyon iki yüz seksen bin T L temettü alacağız. Yani bakar mısınız şu an kira diyorlar, işte kira geliri şöyle oluyor, işte yok, e, mevduat şöyle böyle yüzde kırk veriyor, yüzde elli veriyor. Ya şuna bakar mısınız? Yani altı yüz elli üç bin ne demek ya? Yani hani çok ciddi bir rakam. bir milyon iki yüz seksen bin diyorsun. yüz binin üzerinde şu an aylık gelirin oluyor baktığında duruma. Yani, e, gerçekten muazzam. E, bunu da başka hiçbir şey vermez. E, belki işte arsa yatırım verir. O da dediğim gibi nakit olarak vermez. Böyle değerlenmesini beklemeniz lazım. E, şimdi tek sayfada şöyle bir getirileri size göstereyim. Dolar altı kat gitmiş. Altın on kat gitmiş. Ev fiyatları on bir kat gitmiş. Fonlar on üç on beş kat gitmiş. Arsa otuz kat gitmiş. Hisse senetleri de ortalama otuz beş kırk kat gitmiş. E, aslında İşmen'i almazsak yirmi altı kat ama, e, İşmen'i alırsak diğer başka şirketleri değerlendirdiğimizde ortalama baktığımızda otuz beş kırk kat gidiyor, gidiyor. Bunu görüyoruz zaten verilerden. E, ve aynı zamanda ciddi bir temettü geliri elde ediyoruz. E, gerçekten muazzam. Umarım siz de heyecanlan, siz de heyecanlanmışsınızdır. Ben, e, videoyu hazırlarken çok heyecanlandım. Şimdi anlatırken bir kez daha heyecanlandım. Yani muazzam getiriler uzun vadede ki bu beş yıllık bir getiri. E, bunu on yıla yaydığımızda, e, düzenli alımlarda yapsak, mesela beş yüz bin lira yatırdık ama işte geri kalan paralarımızdan tasarruf edip iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira da kenara koyup yatırsak gerçekten bambaşka. E, zaten bambaşka ama yani hani çok daha güzel paralar elde edebiliriz. Finansal özgürlüğümüzü elde edebiliriz. E, durum böyle. E, ona göre artık kararınızı kendiniz verirsiniz. Umarım tekrardan sizi motive edecek bir video olmuştur. E, karşınızda iki farklı videom var. E, hangisini izlemek isterseniz onu izleyerek devam edebilirsiniz. E, iyi ki varsınız, iyi ki izliyorsunuz. E, sizler izledikçe, sizler güzel yorumlar yaptıkça ben daha çok mutlu oluyorum, daha çok motive oluyorum. E, benim de motive kaynağım, motive kaynağım aslında sizsiniz. E, yorumlarınızı esirgemeyin, yazın, sorun, hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.